Rızası için, kurtuluşu için kullanıyor. Sen sadece Boğaz'daki villanı kurtarmak için kullanıyorsun. Ama sen bunu aşağılıyorsun. Çobanın dedesi Çanakkale'de savaşırken belki de senin deden düşman askerlerinin atlarına arpa taşıyordu. Sen ne yapıyorsun bu işi? Efendim gelmişsin bu memlekette şimdiden yalıda oturmuşsun, bir elin yağda bir elin balda. Sabah kahvaltısı İngiltere'de, öğle yemeği Almanya'da, akşam yemeği Fransa'da. Koç olmuşsun, tosun olmuşsun, öküz olmuşsun. Horozlanmışsın bu memleketin başına. Bu gezi olaylarında Koç şimdi mahkeme açmış bizim hakkımızda. Ben Koç'a dedim ki ya sen bu kadar iyiliksever bir adamdın. Binlerce Filistinli çocuk vardı. Otelini hangi gün açtın bu çocuklara? Doğu Güneydoğu'daki binlerce gariban aile vardı. Hangi gün birisine açtın bu otelini? Hangi gün açtın? Kara borsacılıkla hükümet devirdiniz. Daha önce nasıl deviriyorlardı? Fabrikada mal üretmiyorlardı. Ecevit'i deviriyorlardı, Demirel'i deviriyorlardı. Çünkü millet kara borsayı hükümetten biliyordu. Halbuki onlar istediklerini alamadıkları için fabrika diyorlardı ki üretimi durdurun. Üretimi durdurdukları zaman tüp yoktu, gaz yoktu, yağ yoktu. Şimdi Anadolu sermayesi artık büyüdü. Şimdi İstanbul'daki Koç ben üretmiyorum dediği zaman Kayseri'deki diyor ki ben çoktan ürettim. Antep'teki diyor ki kamyona yükledim gönderdim. Erzurum'daki diyor ben dağıttım bile diyor. Eskiden bir tane traktör fabrikası vardı, sonra iki oldu. Bir işte Koç'un bir de Uzel'in vardı. Massey Ferguson İngilizler Perkins firmasıyla ortaklaşa yaptıkları bir traktör. Adam traktör almak için bir ay iki ay sırada bekliyor. Ferit Melen başbakan olmuş. Benim rahmetli amcam gitmiş, aile dostumuz o zaman Ferit Melen. Gitmiş ziyaretine, Ferit Melen demiş ki ben bir daha başbakan olamayacağım. Bir ihtiyacınız varsa köyünüzle ilgili, sizinle ilgili söyleyin ben hizmet edeyim. Demiş bana bir traktör sırası al, ben başka bir şey istemem. Bir tane traktör. Düşünebiliyor musunuz? Şimdi Koç üretmiyorum dediği zaman Erkunt diyor ben kurdum, verdim, Tümosan, Başak, bilmem işte efendim onlarca Türk firması var. Hepsinin traktörü, araba. Bu Aydın Doğan nasıl zengin olmuş biliyor musunuz? Aydın Doğan Koç'tan arabaları alıyormuş fabrikasından, Tofaş fabrikasından. Kara borsa satıyor. Tofaş'a kim gidip araba istiyorsa yok bizde diyorlar. Çıkan arabaları Aydın'a veriyorlar. Koç'ta 9 liraysa Aydın'da 15 liraya millete satıyormuş. Böyle mazlumun ahı indirir şahin. Tepe takla gidecek arkadaşlar.
6 ay bekliyor. Bir de 6 ay bekliyor ama.
Evet, bir de 6 ay bekliyor. Tepe takla gidecek. O Hacı Muratları almak için, 124 Muratları almak için 6 ay bekliyor, 2 de fiyat veriyor. Ya böyle bir şey olur mu? Bunlar yıllarca bu memleketin gerçekten gençlerine hizmet etmediler. Hiç, sadece bir azınlık, 5-10 milyonluk bir azınlık, diğerleri köle maraba bize çalışacaklar. Biz yiyeceğiz, biz içeceğiz, biz gezeceğiz. İstanbul'un sahilinde yemek yemek bir Anadolu çocuğu için lüks. Şimdi belediye orada büyük sosyal tesisler açmış.
Fabrika sahipleriyle akşama kadar bileğinin gücüyle yemeye çalışan insanlar aynı yerde yemek yiyor. Ama tek farkla belediye onlara ucuz bir imkan sağlamış. Herkes gidip orada yemeğini yiyor. Bunlar yıllarca bizi görmediler. Bizi hiç tanımadılar. Bizim kadınlarımız köyde kendi çocuklarına önlük almak için en son gece parmağındaki 8 ayar alyansını satıyordu ya. Bunlar da en lüks yerlerde çocuklarına önlük alıyorlardı ya. Bunlar çocuklarına en güzel, kızlarına en güzel gelinlikleri alırken bizimkiler 10 sene önce gelin olmuş teyzesinin geliniyle kızını evden çıkarırdı ya. Nişanlısına el salladığı için töreye kurban giden bir kızlar vardı. Bunlar da nişanlılarıyla sevgililer gününe buluşmak için 5 trilyon para harcarlardı.
Şu kumpir,
Sonra da diyorlardı ki biz bu memleketin eşit çocuklarıyız. Siz eşit çocukları değildiniz. Sadece bizi sömürdünüz. Biz çalıştık, siz yediniz. Siz ağa, biz maraba. Biz sizin temizliğinize bakardık. Sizin ağzınıza bakardık. Sizin giyeceklerinizin tortusunu alırdık. Siz işte bir şey bize emrederseniz onları kaldırırdık. Şimdi Tayyip Erdoğan'la birlikte bu ülkede artık Anadolu çocukları iktidardadır arkadaşlar.
şu kumpir hikayeni de bir anlatsana.
Ele artık bunlar böyle olmaz arkadaşlar dediler. Dolayısıyla bunların zoruna gitti. Şimdi tekrardan Türkiye'yi bir Kürt savaşına sokmak istiyorlar. Tekrardan Türkiye'yi dağıtmak istiyorlar. Öz yönetimmiş, bilmem işte efendim işte Nusaybin'miş, Şırnak'mış, Cizre'ymiş. Arkadaşlar bunların tek bir amacı var. Bu dış güçlerin tek bir amacı var. Türkiye'yi Suriye'ye çevirmek istiyorlar. Çünkü Türkiye güçlendiği zaman Orta Doğu'da hakim güç oluyor. Müslümanların moral merkezi oluyor. Müslümanlar sığınabilecek bir ülke olarak Türkiye'yi görüyorlar. Dolayısıyla bunlar Türkiye'yi ilk kuruluşunda berbat ettiler. Nasıl? Dikkat ederseniz ilk kuruluş yıllarında dediler ki eğer halifeliği kaldırmazsak, Müslümanlar birleşirse, Kürtlerle Türkler bir olursa bunlar büyük bir devlet olacaklar, biz bunlarla baş edemeyiz. Önce halifeliği kaldırmamız lazım. Sonra da bu laiklik üzerine, bugün yani bu dinsizlik anlamına gelecek laiklik, şöyle mesafeli şeylerden bahsetmiyorum. Biz bunları bunlarla büyütmezsek biz bu ülkeyi durdurmaya gücümüz yetmez. Önce ne yaptılar? Dindarları öldürdüler. Şeyh Said'i öldürdüler. Dediler ki bu Kürdistan'ı kurmak için uğraşıyor, biz onun için öldürdük. Sonra İskilipli Atıf Hoca'yı öldürdüler. Dediler ki bu da İngilizlere ajanlık yapıyor. Bir de vicdansızlar o devirde, o dağın başında, İskilip'in çölünde hangi ajanlık yapacak? Allah rızası için ya. Sadece kılıf uyduruyorlar. Şimdi İskilipli Atıf Hoca'ya deseler ki bu Kürdistan'ı kuracak, onunla asamazlar. Şeyh Said Efendi de Müslümanlık için Diyor ki Müslümanlık elden gidiyor. Geleneğimiz elden gidiyor. Diyorlar ki Şeyh Said de Kürdistan'ı kurmak için yapıyor. Ona o kılıfı uyduracaklar ki Türk kardeşlerimi öyle kandırsınlar. Kürtleri de o kılıfı uyduracaklar ki ajanlık öyle kandırsınlar. Edirne ile Ağrı'yı birbirlerine düşman ettiler. Ayrıştırdılar. Ama şimdi artık insanlar uyandı. Bizim ortak bir paydamız var. Müslümanlık. Şimdi Türkiye'deki insanları Atatürk üzerine, Alevilik üzerine, mezhepler üzerinde bir arada tutamazsınız. Ama büyük İslamiyet adaletiyle, İslam paydasıyla Türk'ü de, Kürd'ü de, Laz'ı da, Çerkez'i de bir arada tutabilirsiniz. Yedi güzel kız kardeş, yedi güzel bölge. Hepimiz bu ülkenin evlatlarıyız. 780 bin kilometre kare, ay yıldızlı bayrak hepimizin. Eşit bir şekilde faydalanıyoruz. Eksikler beraber çözülebilir, konuşulabilir. Hepimiz bu memleketin evlatlarıyız. Birbirimize benziyoruz, birbirimizin aynısıyız. Biz Ankaralı olmuşsak bile hala bizim balkonlarda mantı tahtası var. Bizim Anadolu'muz gitmez. Hala biz mahalle kadınları bir araya gelir, beraber hengel keserler, mantı keserler, kete keserler, yufka açarlar. Efendim bilmem işte değişik Anadolu yemeklerini yaparlar. Bu bizim özümüz. Ve nihayetinde biz de onların çocuklarıyız. Geçmişte de böyleydi. Bakınız Maraş'ta kadınlarımız memleketin şerefini, namusunu, haysiyetini ve kocasının şerefini korumak için çocuklarını eve kapatmış, taş kaynatmış, yemek hazır olacak deyip çocuklarını uyutmuştur. Kendi ağırlığından daha büyük bir top mermisini sırtına alıp topa süren Fatmaların biz torunlarıyız. Kastamonu'dan Ankara'ya gelirken topun mermisi zarar görmesin diye, patlamayacak diye kazağını çıkarıp oraya sarıp donan biz Fatmaların torunlarıyız. Biz bu memleketi onlar kadar ucuz almadık. Biz bu memlekete namusla bağlanmışız. Bu memlekette Kılıçdaroğlu çıkmış diyordu ki ben ikramiye dağıtacağım. Biz bu memleketi ikramiyeyle almadık ki ikramiyeyle de sana teslim edelim Sayın Kılıçdaroğlu. Senin proje olduğunu biliyoruz. İkide bir çıkmış 100 yılın projesi Malatya'da bir tane lojistik merkezi açmış. İşte 2-3 tane depo koyacakmış. Çin'den mallar gelecekmiş. Orada da bütün dünya dağılacakmış. Ulan aklı eve, köprüye karşısın. Trene karşısın, uçağa karşısın. Gelen mallar neyle gelecek? Peki sen lojistik deposuna 100 yılın projesi diyorsun. Asıl 100 yılın projesi hiçbir şey yapmadan Bağkur'u batırıp, SSK'yı batırıp, gelip CHP'nin koltuğuna oturup Atatürk'ün koltuğunda Atatürk'e ters politikalar yapan uluslararası güçlerin desteğiyle Türkiye'yi karıştırmak için oraya oturtulmuş olan sensin yüzyılın projesi. Yüzyılın projesini bana anlat, ben sana söyleyeyim. Bana diyorlar ki sen Kılıçdaroğlu'na çok haksızlık ediyorsun. Dedim bak kardeşim, ben haksızlık etmiyorum, gerçekleri söylüyorum. Kılıçdaroğlu'yla çalıştım, ben bazen de ona amirlik yaptım. Ben onun kabiliyetini, yeteneğini biliyorum. İyi bir insan olabilir, o ayrı bir şey. Ama ülke yönetiminde Kılıçdaroğlu yönetici olamaz. Ya ben teknik direktörüm, iki tane oyuncu lazım bana.
Ben şimdi milli takıma oyuncu arıyorum. Şimdi bütün partiler Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon olabilir. Ama yurt dışına gittiğimizde hepimiz ay yıldızlı bayrağın altındayız. Ben Fenerbahçeliyim, Galatasaraylı bir oyuncu iyi oynuyorsa onu alkışlamak zorundayım ay yıldızlı formayla. Ben CHP'deysem Tayyip Erdoğan iyi bir şey yapmışsa benim ülkem adına ben onu alkışlamak zorundayım. Fakat ben şimdi Kılıçdaroğlu'na tamam sen ay yıldızlı formayı giy de ama sen milli takımda sana yer bulamıyorum. Ben seni öne koyuyorum, gol atamıyorsun. Orta sahaya koyuyorum, top çeviremiyorsun. Defansa koyuyorum, adam kaçırıyorsun. Kaleye görüyorum, yanlış yerde duruyorsun. Şimdi ben Tayyip Bey'i öne koyuyorum, gol atıyor. Orta sahaya koyuyorum, top çeviriyor. Defansa koyuyorum, adam kaçırmıyor. Kaleye koyuyorum, hiç kimse geçemez. O zaman ben seni niye seçmeyeyim? Niye seçmeyeyim? Ben nihayetinde geçen hafta G20 zirvesi yapıldı. Ya Allah rızası için konuş. Tarafsız bir şekilde konuş. Boyuna, pozuna, endamına baktığınız zaman bir lider görüyordunuz. Öyle mi kardeşim? Ya bırakın AK Partili olmayı. Bırakın CHP'li olmayı. Bırakın MHP'li olmayı. Herkes onun ağzına bakıyordu. Obama'sı, Putin'i, herkes onun ağzına bakıyor. Allah daha güç versin, daha kuvvetli, daha çok Tayyipler olsun. Ama o ülke, düşünebiliyor musunuz? IMF'nin kapısından dilenen bir ülkeden G20'ye başkanlık eden bir ülkeye gelmişiz. Ya bundan daha büyük bir nimet var mı? Bizim mantımızın namı Amerika'ya gitti. New York'a gitti, Fransa'ya gitti. Oraya gitmişler, demişler ki ya o neydi biz yedik? Hep domuz etine alışmışlar ya, zannediyorlar ki bir şey yok. Ulan gelin kültürü görün, Anadolu'yu görün, medeniyeti görün. Medeniyet bizde ya. Bizde, bizde. Sen bakma onların ne yaptıklarını biz biliyoruz. Parfümün hikayesine bakın nasıl ortaya çıkmış. Şemsiyenin hikayesine bakın nasıl ortaya çıkmış. Onların hepsinin pisliklerinden dolayı çıkmış ortaya bunlar. Biz eskiden beri özümüz bu. Osmanlı gittiği yere medeniyet götürmüş. Gittiği yere eserler koymuş. Camiler, hanlar, saraylar. Bunların hepsini yapmış. Bizimkiler de biz kendi memleketimize bir tane bina yaptık. Türkiye'nin onurunu, şerefini dışarıya karşı korumak adına. Sabahtan akşama kadar kalkıyor Kılıçdaroğlu saray. Ay saray kadar başına taş düşsün. Sen neye yarıyorsun? Hiçbir şey. Diyor ki ben 0.3 oyumu arttırdım. Allah Allah. Bir ara Kemal Sunal'ın bir filmini izledim. Çay ocağı sahibi onu kandırmak için çay ocağına ortak etmiş. Öyle bir hisse vermiş ki günlük yevmiyesinin yarısı yetmiyor. Yevmiyeyle çalışsa 50 kuruş alıyor, hissesi 25 kuruş. Ama adam onu patron diye göstermiş, o da habire çalışıyor şirket kazanacak diye. Bu da bunun ortaklığı gibi. Ya 9 puan artıran AK Parti'ye daha başarılı demiyorlar. Ama kendileri 0.3'ü bize sanki 30 diye gösterecek. Hesapladım, onun hesabıyla 2078 yılında CHP iktidar oluyor. Ne ben varım, ne siz varsınız, ne torunlarınız, ne de çocuklarınız. Kılıçdaroğlu zaten yok.
Ha böyle bir mantıkla, böyle bir şeyle getiriyorlar, götürüyorlar, Türkiye'yi karıştırmak istiyorlar. Biz bunlara müsaade etmeyeceğiz arkadaşlar. Bakın biraz önce ben dedim ki annem bile IMF Başkanı'nın adını biliyordu. Şimdi ben bile bilmiyorum. G20'de bu bizi doğruladı. Bak oradaki liderler bizden utandı. Rahmetli İhsan Sabri Çağlayangil Dışişleri Bakanı, onun bir kitabında okumuştum. Diyordu ki ben Türkiye'den küçük devletleri gördüğüm zaman düğmemi dikliyorum. Küçük devletlerin Dışişleri Bakanı. Çünkü onlar diyecekler ki Türkiye çok saygılı bir ülke. Bizden büyük olduğu halde bize hürmet ediyor. Ama ben büyük devletlerin Dışişleri Bakanı'nı görünce düğmelerimi açıyordum, pervasız davranıyordum. Niye? Çünkü ben onlara hürmet etsem bile diyecekler ki Türkiye bizden korktuğu için, bize bağlı olduğu için hürmet ediyor. Onlara meydanı bırakmayacağız. Nihayetinde Tayyip Erdoğan'ın bir fotoğrafı çıkmıştı böyle okşuyor gibi bir yanılsamadan dolayı. Ben de dedim ki Twitter'da bir fotoğraf paylaştım. Obama ile onun fotoğrafını, dedim ki vurur yüze ifadesi. Dünya 5'ten büyüktür bir tanesi. Onun için Tayyip Erdoğan dünyanın 5'ten büyük olduğunu bize kanıtlayan liderdir. Türkiye'nin önemli bir lideridir. Dolayısıyla süremi açtım. İkide bir bana moderatör böyle bir bakıyor yandan Kılıçdaroğlu gibi. Bahçeli'nin HDP'lere baktığı gibi o da bana bakıyor. Ama sen haklısın. Ben sabrınızı taşırdım. Bayan kardeşlerimin de sabrını taşırdık herhalde. Biz geleneğimizden, göreneğimizden vazgeçmeyeceğiz. İnsanların dış görünüşüne göre değil, insanların kalp güzelliğine göre onlarla hareket edeceğiz, onlarla davranacağız. Her zaman her yerde bizi dış görünüşüyle kandırıp karşımıza çıkan insanlar olabilir, inançlarımızı kullanarak karşımıza çıkan insanlar olabilir, herkes olabilir. Ama biz herkesin yüreğine bakarak inanç işi Allah'la kul arasında olan bir şeydir. Şeytan kadar namaz kılan olmadı, sonunda biliyorsunuz akıbetini. Dolayısıyla insan bir kelimeyle küfre gider, bir kelimeyle de cennete gider. Biz bu işi, din işini, inanç işini insanlarla Allah arasında olan bir mevzu olduğunu söylüyoruz her yerde. Bu bizim müdahale şansımız yok. Bizim müdahale etme hakkımız da yok. Cennetle cehennem Mersin'deki cennet cehennem deresi değil arkadaşlar. Allahu Teala cennetle cehennemi yapmışsa, kulların cezası ve mükafatı varsa ona göre kendisi takdir edecektir. Bu dünyada insanlara cenneti ve cehennemi yaşatmak bizim görevimiz değildir arkadaşlar. Allah'ın görevidir, Allah'ın emridir, Allah'ın temel sıfatıdır. Dolayısıyla bu işlere hiç girmemeliyiz. Ülkemizi nasıl koruyabiliriz? Nasıl kardeş olarak yaşayabiliriz? Bunlarla birlikte hepimiz başı dik, onurlu bir vatandaş olarak bu ülkenin daha da yükselmesi için mücadele edeceğiz. Allah hepimize yardımcı olsun. Buyurun kardeşim.
Arkadaşlar konu değerlendirme değil, sadece soruları alacağım. Kısa.